Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Uzun zamandır polis simülatörü çekmiyorduk. Bugün çekelim istedim. Ee, bugün asayiş olacağız. Polis asayiş. Şu anda nezarethanedeyim gördüğünüz gibi. Şöyle dışarı çıkalım. Bu arada e, daha önceki videomda size bahsetmiştim. En son şu Dodge Charger'a benzeyen aracın da dedim kaplamasını e, değiştireceğim diye. Değiştirdim, gördüğünüz gibi göstereyim size. Şöyle ön taraf bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi yan taraf bu şekilde gayet güzel oldu. Tabi bunun e, template'i biraz karışık olduğu için biraz zorlansam da yine de oldu yani. Hatta arkaya amblem bile yaptım. Dodge amblemi, gördüğünüz gibi Dodge yazısı. Burada ilk yaptığım kaplama buydu. Bu araçta retro kaplama yaptım. Polis kaplaması gördüğünüz gibi. yüz on iki acil durum. Arkaya polis yazdım. Türk bayrağı burada. Sonra bunu yaptık. Bunun kaplamasını çok istediğim gibi olmadı. Bunu değiştireceğim daha sonra. Neyse, bir tane soygun var. Bu arada bu soyguna gidelim biz. Hemen şuradan sirenlerimizi açalım. Neredeymiş bu soygun? Bu arada bunun gibi yüzlerce video görmek istiyorsanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıkla ve ayrıca takip zilini açmayı unutma. Oğlum bu navigasyon nereye gösteriyor ya? Kafam karıştı. Navigasyon sapıttı. Ne tarafa gideceğimi şaşırdım ya. Doğru mu gidiyoruz? Ne yapıyoruz ya? Bak. Yine çevirdi beni buradan. Hadi hadi hadi. Oğlum buraya geliyoruz, oraya gönderiyor. Buraya geliyoruz. En son böyle gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Herhalde doğru gidiyoruz. Bilmiyorum ki. Soldan gireceğiz. Nerede? Ha, devam ediyorum. Hadi hadi. Yol ver, yol ver. Acil durum. Ne oluyor burada? Olay nedir bakayım? Soygun var, soygun.
I've arrived at the robbery scene. I'll take care of it.
Şöyle çekeyim de ben.
Tamam. Şuradan ineyim ben. Okey. Ne oluyor burada bakayım? Oo, ekmek fırınını, pastacıyı soymuşlar. Çok iyi. Şeylerle konuşalım bakalım. Ne yapıyor? Fotoğraf çekiyor. Görgü tanıklarıyla bir konuşalım. İyi günler. Ne oldu burada, anlatır mısınız?
Can you describe what you saw?
Gördüklerinizi tasvir edebilir misiniz?
Sorry, officer. I wasn't present during the robbery.
Üzgünüm, soygun sırasında burada değildim. Neredeydin? Peki, anlaşıldı. Tamam.
You can leave now.
Okey.
Have a great day.
Teşekkürler. Şu vatandaşa soralım bakalım. Baksana, bu fotoğraf çekiyor galiba. İyi günler beyefendi. Buradaki soygunun farkında mısınız? Gördünüz mü?
Let me know what you saw.
Gördüklerinizi anlatır mısınız?
Unfortunately, officer, I can't help.
Maalesef size yardımcı olamam. Buraya öz az önce geldim.
I just got
İyi halt ettin.
All right, you're free to go. Enjoy your day.
Tamam, gidebilirsin. Hanımefendiye soralım bakalım. İyi günler hanımefendi. Ne oluyor burada, anlatır mısınız?
Let me know what you saw.
Gördünüz mü olayı?
Well, officer, I wasn't really paying attention to anything going on.
Şey, etrafa olup bitene pek dikkat etmiyorum. Niye dikkat ediyorsun sen ya?
All right, you're free to go.
Hayret bir şey. Tamam, anlaşıldı, gidebilirsin.
Enjoy your day.
Başka kimse kaldı mı sorabileceğim? Şu oturana da sorayım bari. İyi günler beyefendi. Ha, bu bilmiyor hiç. Tamam iyi.
Everything's fine. You're good to go.
Teşekkürler.
Bye.
Bunun bir şey bildiği yok. Okey, ne yapacağız şimdi? Herkesi sorduk. Nereden bulacağız? Sormadığımız kimse kaldı mı? Ha? Nereden bulacağız adamı? Geldik buraya. Nerede bu adam? Kimse yok burada. Arkadaş, ben bu adamı nereden bulacağım? Şu anda olaya müdahale edemiyorum. Çünkü yeterli bilgiyi alamadık.
Dispatch here. We have an emergency. Any available officers, please respond.
Acil durum. Müsait mi? Ne? Büyük bir kazayla ilgili. Kazaya bakmıyorum. Ben asayişim. Üzgünüm.
I'm taking care of another issue at the moment.
Meşgulüm şu anda. Başka ekibi gönder. Şimdi ne oldu şimdi burada? Tanıklarla konuştuk. Kimse bir şey bilmiyor. Yapacak bir şey yok. Biraz bekleyeyim bakayım burada. Belki birisi çıkar falan. Bakalım, bekliyoruz. Şu sinyali kapatayım.
Bu arada tabii e, oyunda gelişmeler oluyor sürekli. İşte daha önceki videoda bahsetmiştim. Bu E L S'yi e, modunu geliştirdiler. E L S şu anda var. Hatta kırmızı mavi çalışıyor. Gördüğünüz gibi buradaki aydınlatmalar gayet güzel. Dodge Charger. Arkaya güzel oldu amblem. İşte sürekli e, güncelliyorlar oyunu. Tabii oyunda halledilmesi gereken bir trafik çevirmesi var.
We have a traffic stop that needs to be handled.
Trafik çevirme yapmıyorum ben. Asayişim abi. Asayiş, başka birisini gönder. Başka birini gönder. Bu da böyle e, yolcu koltuğuna geçebiliyorsun burada. Enteresan bir şey yapmışlar onu.
You're taking too long. Sending another unit.
Göre çok zaman kaybettim. Başka bir birim gönderiyorum. Beni gönderme zaten. Ee, tabii e, umarım ileride şey olur. E, bu marka araçları da e, modlamasını hani oyun içine dahil edebiliriz. Şu an için bu mümkün değil. İzin vermiyorlar. Belki ileride olur. Mesela işte bu Dodge Charger tam Dodge Charger ile birebir e, aynısını e, yükleyebilme şansımız belki ileride olabilir. E, en yakın karakolun arkadaşı için boşta birim.
Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct?
Tamam, ben boştayım.
I'll take care of it.
Hallederiz abi. Ver baba ver, götürelim. Bunları alırız abi. Biz asayişiz. Asayiş. Kimi alacağız abi? Memurun bir tanesi tutuklama yapmış şimdi. Ee, müsait olmadığı için şu an dönüşte yok. O beni ilgilendirmiyor. Müsait olmadığı için bir devriye aracı istemiş. Transfer aracı. Ben şimdi e, şüpheliyi alacağım oradan. Nerede bu? Ha, parkta mı oluyor olay? Herhalde parkta. O zaman şöyle yapayım ben. Evet, parkta. Şuradan bir dönüş yapayım ben. Şöyle bir bu dönüş yapalım. Şu kenara çekeyim ben. Parktan alacağız demek ki. Şöyle müsait alana alayım ben. Okey. Burada dursun. Aydınlatmalar açık kalsın.
Hello, officer.
Merhabalar. Neyse. Selam veremedim. Normalde selam vermek lazım. Nerede? Mevzu. Neredeydi ya? Hayda. Kaybettik. Polis memuru göremiyor. Ha, burada. <laughs> Bu nasıl bir şey?
The suspect needs to be transported. Thank you for taking over.
Havada kaldı. Rica ederim. Ne demek memur? Ben hallederim. Gel bakalım sen.
Please stay calm so we can go to the patrol car.
Alalım seni şöyle. Seni polis aracına götüreyim. Baksana bu şeyde
We require support. Who's available?
küçük bir kaza almış. Yok, buna bakmıyoruz.
I'm currently busy with another issue.
Şu an meşgulüm. Küçük bir kaza almış. Ee, şey parkta olay olmuş herhalde. Kadını tutuklamış. Ben şimdi bunu karakola götüreceğim. Nezaret atacağız bunu. Mesela bu olay yoktu. Şimdi bunu mesela e, e, bu modu güncellediler. Bu da güzel. Mesela alıyorsun götürüyorsun. Karakola bırakıyorsun. Bakalım daha neler olacak. Daha çok yani gelişmesi lazım oyunun ama güzel gidiyor. Oyunda bayağı bir değişiklikler oluyor.
All right, stay calm.
Sürekli güncelleniyor.
I'm escorting you in the car now.
Yapımcılar sürekli geliştiriyor oyunu. Okey, şimdi ben bunu en yakın karakola alayım. Arabanın sesi güzel çalışıyor. Giderken de güzel çalışsa mesela güzel olur. Şuraya götüreyim, daha iyi olur bence. Tamam. Karakolumuz burada. Tamam. Okey. Şuradan devam edelim.
You have the right to remain silent. Any statement you make may be used for or against you in a court of law.
Ha, haklarını söylüyorum. Sessiz kalma hakkına sahipsin.
You have the right to have a competent and
Karakola naklet diyor. Tamam, biz de onu yapma, yapmaya çalışıyoruz. Oradan gidiyorum olmuyor. Buradan gidiyorum olmuyor. Dur bakayım, şuradan geçebilir miyiz? Araç gelmeden geçeyim ben şuradan. Tamam. Devam edelim şuradan. Bu navigasyonu böyle sapıtıyor bazen. Aha, trafik. Trafiğe yakalandık. Işıklar yandı. Devam edelim. Ben şuradan devam etsem. İşimiz gücümüz var çünkü. Nerede bu? Karakol. Karakola geldik ya. Nerede bu? Karakol burada. Geldik. Şuradan gireyim ben. Şöyle çıksam kaldırıma ne olur? Yayalara ayıp olmaz değil mi? Okey. Ne yapıyor bu kadın böyle? Sabah sabah genleşiyor hem de karakolun önünde. <laughs> Hayırdır sen ya? Ne ayaksın sen ya? Bak yine ben Space'e bastım. Neyse. Yolcu koltuğundan çıktık. Gel bakalım sen.
It's time to take you to the police cell.
Sizi ben nezarete alayım şöyle. Nezarete alalım size. Kadın genleşiyor mu hala? Neyse genleşmiyormuş. Okey. Neredeydi? Şuradan giriyoruz. Tamam. Şuradan. Bakalım seni şöyle güzel bir hücreye alayım ben seni şöyle. Burası nasıl, iyi mi? Ha, burada birisi var. Tutuklanmış yine. Seni de böyle alayım ben.
Okay, it's time for you to get in the cell.
Geç bakalım. Şimdi kelepçeni çözeceğim. Usludur. Sakın kımıldama. Tamamdır. Hadi bakalım. Allah kurtarsın. Hadi. Okey. Benim işim bitti. Kadını nezarete getirdik.
Any officers available? We need assistance.
No, acil durum. Ağır saldırı.
Nice to see you, officer.
Ağır saldırı. Acil durum var.
I'll manage it.
Tamam, bende o iş bende. Ağır saldırı işleri bende. Asayiş. Acil durum. Şöyle devam et. Hadi hadi yol ver, yol ver, yol ver. Acil durum. Yol ver taksi. Bu. Şurada arada. Şöyle yanaşayım ben.
I've arrived at the scene. I will take care of it.
Bakalım ne oluyor burada. Oo. Baksana. Üç kişi dövmüşler fena. Gasp var burada.
I've got an injured person. I need an ambulance.
Ambulans istiyorum, ambulans. Yaralılar var, ambulans gelsin. Bakayım. Tamam, bunda. Ambulans geliyor. Ambulans geldi. Bir de ambulansını değiştirebilirsem kaplamasını, ambulansa müdahale edemiyorum galiba. Onu da bir çözebilirsem onu da değiştireceğim kaplamasını.
Let me see.
Hi, officer.
Geldi.
Uh, can you help me, please? I'm still in shock, but I'm all right.
Tam sırasıydı yani.
Okay, more shocked than hurt. Can you make it to the ambulance on your own?
Yardım eder misin?
We need to take a closer look.
Söyle bakalım nedir? Yol tarif. Tam sırasıydı zaten.
I have to meet a group at this area with the psychedelic deer monument. Okay, Doc.
Nereye arıyorsun?
Towards it, please. I can manage, I think.
Nereye arıyorsun sen ya?
Yeah, I know that place. Let me mark the location.
Sen nereyi sordun bana? Nereyi sordun sen? Bunu yakın en geyik heykeli. Geyik heykeli, dinozor heykeli. Dev büst. En yakın geyik heykeli. Neredeymiş bu geyik heykeli ya? Arkadaş. Nerede bileyim geyik heykeli. Ha şurada mı? Ha buradaymış bak. Buyurun hanımefendi, buradan gideceksiniz.
Thank you so much, officer.
Rica ederim, ne demek? Okey. Ne oldu durum? Sağlık memuru evet. Hastanın bir tanesini aldı, yaralının bir tanesini. Okey, diğerlerine bakıyor.
You hear me? It hurts, but I don't think I'm badly injured.
Tamam, ben burada işim kalmadı sanırım.
That's good.
Gaspçı kaçmış.
You should see a doctor anyway.
Ona müdahale edemiyorum şu anda.
Can you stand up and walk with me to the ambulance?
Gaspçıyı bulamadık. Ben biraz takılayım burada. Gaspçı ile ilgili bir şey gelirse, telsizden anons gelirse oraya yetişeceğiz. Bekliyoruz. Hastayı niye almadın sen? Ha, alıyor şimdi alıyor. Okey. Baksana adam seke seke gidiyor. Geç bakalım sen de. Tamam, seni de aldık. Bir kişi daha mı kaldı? Onu da alsın. Onu da aldılar, hadi gidelim. Hanımlar siz ne yapıyorsunuz burada ya?
All right. What do we got here? Can you hear me? It hurts, but I don't think I'm badly injured.
Duyuyor musun beni diyor. Canım acıyor ama sanırım çok güzel.
That's good.
Yine de doktora görünmelisin.
You should see a doctor anyway.
Ayağa kalkıp benimle ambulansa kadar gelebilir misin?
Can you stand up and walk with me to the ambulance? Yeah, I think I can walk.
Bu sağlık memurları hep bu yaralıları yürütüyorlar ya. Oğlum bir tane sedye yok mu ya? Bir tanesini de sedye koyun ya. İşte mesela güncellemelerden bir tanesi mesela bu, bu modda yapılması lazım. Sedye modu. İyi olur. Hep böyle yaralılar yürüyemez ki. Bunu da yaparlar herhalde. Tamamdır. Okey. O da tamam. üç kişi aldılar. Tamamdır. Hadi bakalım. Paramediğin işi bitti burada. Benim de işim bitti burada. Olay çözüldü. Benim yapmam gereken bir şey var mı burada acaba? Hani bilemediğim bir şey var mı acaba benim?
O nasıl bir dönüştü öyle ya? <laughs> Ben bir bakayım da şuraya. Sanki bir şey yapacakmışım gibi. Ne oldu burada? Bir şey var mı yani? Yapabileceğim bir şey var mı burada? Delil falan var mı burada? Herhangi bir şey? Bir durum var mı burada? Yok. Ha ne bileyim bir şey olur falan. Bakmamız gereken. Acaba bunları mı sorgulamak lazım? Bunlar mı suçlu? Sanmıyorum ya. Herhalde böyle bir şey yoktur yani. Bu ne? Bir şey yok burada. Tamam.
Hi, officer.
Merhaba. Okey, neyse benim burada işim bitti herhalde ya. Ha bir dakika ya. Belki de görgü tanığı onlar. Onlara sorabilir miyim acaba? Dur bakalım ya. Böyle bastık gidiyoruz ama. Belki de onlar görgü tanığı. Oğlum akıllı ol lan. Biraz polislik yap. Bak gördün mü, tanıkmış ya. Biz de öyle bastık gaza gidiyoruz.
Can you tell me what you saw?
Söyle, gördüklerinizi anlatır mısın?
Sure, officer. I think I saw something.
Evet.
Yes, officer.
Evet galiba.
I even know the person.
Evet ben bile o şahsı tanıyorum diyor. Güzel. Çok güzel bilgi verdin. Helal olsun sana. Tamam, teşekkürler.
It's fine. Have a nice day.
Seni tanıyorsan mesele yok zaten.
You're near the area where the suspect was spotted.
I'll manage it.
Stay alert and keep your eyes open.
Ha tamam. Anlaşıldı. Aranan kişi bul. Şüpheli görüldüğü bölgeye. Tamam anlaşıldı. Teşekkürler. Sana da soralım bari. Yok sen görmemişsin zaten.
You can leave now.
Okey.
Have a great day.
Tamamdır. Ee, görgü tanığı gösterdi. Kişi bu. Garcia Jung adında birisi. Yaş belli değil. Sadece isim belli. Bulunduğu bölgeyi tarayacağız. Nerede görülmüş bu? Aa, ne tarafa doğru gideceğiz? kırk sekiz. Döneceğim buradan galiba. Evet, bu tarafa doğru. Gözlüklü, beyaz bir gözlük takmış. O tarafta değil. on dokuz. Buralarda bir yerde. Ben şöyle çekeyim. Aracı da. Şöyle müsait bir yere. Sanırım bu parkta bir yerde olabilir. Dur bakayım ben şöyle etrafa. Evet, buralarda.
Location reached. I'll start searching for the suspect.
Bölgeye geldim. Şüpheliyi arıyorum şu anda bölgede. Evet.
Any officers available? We need assistance.
Ağır saldırı var. Buna bakamam şu anda.
I'm taking care of another issue at the moment.
Suçlu arıyorum. Karşıya geçelim bakalım. Bu arada hiç mesela ateş etmedim. Sadece taser kullandım. Onun sebebi de şu. Mesela rastgele ateş edemiyorsun. Onu söyleyeyim bu arada. Ee, çünkü şey Bu sefer siciline işleniyor. Hatta şeyden, görevden bile alınabiliyorsun.
Yo.
Selam verelim. Pardon. Selam verecektik adama. Geldik mi? Geldik galiba. Buralarda bir yerde. Adamı bulacağım şimdi. Burada gözüküyor. Şu tarafa geçeyim ben. on. Tam buralarda bir yerde. altı, beş, üç tam tam burada bir yerde olması lazım. Doğru noktadayız. Bu değil. O değil, bu değil. Arıyorum. Tam burada bir yerde olacak. Nerede bu adam ya? Şuralara bir bakayım. Öyle birisi var mı bakayım? Bu değil, bu değil. Şu olabilir mi ya? Bunun gözlükler farklı ama bir soralım. Bir kimlik alalım bak. İyi günler beyefendi. Bir kimlik alabilir miyim?
Would you show me your I D, please?
Şuna benziyor gibi ama.
Okay, officer. There you go.
Bakayım. Garcı Jong mu? Kimmiş bu? Bu değil ya. Junsu. Bu başka birisi. Okey, geri verin. Kimliğini al bakalım. Tamam. Gidebilirsin.
Everything's fine. You're good to go. Bye.
Dispatch here. We have an emergency. Any available officers, please
Büyük bir kaza varmış.
I'm
respond.
Yok. Ben meşgulüm şu anda.
currently busy with another issue.
Bir şüpheli arıyorum burada. Neredeymiş bakalım. Biraz daha uzaklaşmış buradan. Şu tarafa gidelim bakalım. Bu kimmiş? Bu değil. Bu da kim var? Yok, bu da değil. on üç, on. Aslında tam yerine geliyorsun mesela. Buraya geldik mesela. Tam lokasyon burası. Ama adam ortada yok. Yani biraz saçma oluyor yani. Şu mu? Değil. Tabi biraz heyecanlandırıyorlar hani adamı arayalım diye ama yani lokasyona geldiğimde lokasyondan bir anda uzaklaşıyorum. Şu taraflara bir bakalım. Buralarda olabilir mi acaba? Burada bir gazete bayi var. Okey. Geldik mi acaba? Bu kim? Bu değil. Şu parkta olma ihtimali var mı? Daha çok uzaklaştım sanki. Bir dakika bir dakika. Şu değil mi ya? Tam üstüne bastık sanki he. Bak bak bak. İyi günler beyefendi. Bir kimlik alabilir miyim? Vallahi tam kendisini tam kendisini buldum.
I'd like to see your I D, please.
Ah.
Tam üstüne bastık. Gömleği de tutuyor. Gömlek rengi de aynı. Bingo. Hey yavrum. <laughs> Yakaladım seni. Yakaladım seni. Okey. Seni tutukluyorum. Gasp, gasp yapmaktan sabıka kaydı.
We've got new information. We've updated your map with the Potential area where the suspect can be found.
Çalıntı araç, ehliyet, tutuklama emri, sahte, sahte kimlik, çalıntı. Tutuklama emri, wanted aranıyor. Bu muydu? Buydu herhalde değil mi? Yanlış tutuklama yapmayalım da. Suç mahalliydi galiba ya. Soygun, ağır saldırı. He, ağır saldırı tamam.
I have to arrest you for aggravated assault.
Seni tutukluyorum.
Oh, come on. You must be kidding me.
Üç kişiyi yaralamaktan.
Very well done, officer. That could have become a dangerous situation, but you handled it well.
Oo. Baksana baksana şeyi bile aldık yani. Aferin bile aldık. Gel bakalım sen.
I'm escorting you to the police car.
Seni alayım ben. Seni arabama kadar götüreyim. Benim araba neredeydi? Kafam karıştı. Ortalık karıştı burada. En sonunda seni buldum ya. Benden kaçamazsın. Bak bak çöpü yere attı. Hiç yakışıyor mu hanımefendi size? Pet şişeyi yere attı. Şuraya bak bak. Tam da arabamın oraya çıkmışım ya. Ya bakalım. Seni bir nezarete alalım bakalım. İfadeni alalım. Okey. Sen şimdi şöyle kenara çık bakayım, kapını açayım.
All right, stay calm. I'm escorting you in the car now.
Kafanı eğ, kafanı eğ, kafanı çarpma. Tamamdır. Haydi bakalım. Ha, bakayım neredeydi en yakın karakollara burada acemi polis. Karakolların yerlerini bilmiyoruz. Ha, şuraya götüreyim ya. Tamam, buraya götüreyim ben.
You have the right to remain silent. Any statement you make may be used for or against you in a court of law.
Haklarını okuyorum. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede lehinize veya aleyhinize kullanılabilir.
You have the right to have a competent and independent counsel,
Support required. Any officers available?
Neymiş? Ağır saldırı.
preferably your own choice.
Şu anda bakamam.
And if you cannot afford the services of an attorney, the government will provide.
Tutukluyu götürüyor. Buradan çıkayım ben. Şöyle durayım. Hepsi bizim karakol.
What's up, officer?
Gel bakalım sen. Ne oldu lan, ben oraya niye oturdum ya? Adamın kapısını açacağım diye. Gel bakalım.
It's time to take you to the police cell.
Seni bir nezarete alalım.
Any officers available? We need assistance.
Soygun. Suç mahalli. Şu anda müsait değilim.
I'm taking care of another issue at the moment.
Başka ekip yönlendir. Gel bakalım sen. Hemen şuraya alalım seni.
Please.
Geç bakalım. Usludur. Kelepçeni çözeceğim. Hadi bakayım. Allah kurtarsın. Hadi koçum. Tamamdır. Burada işimiz bitti.
Ben serbest dolaşıyorum da. Ya vardiyamı bitireyim artık ya. Bir yemek yiyelim. Öğlen yemeği yiyelim ya. Öğlen oldu.
Officer help requested for transporting an arrestee.
Tut, tutukluyu naklet.
Please respond.
Şu anda müsait değilim.
I'm taking care of another issue at the moment.
Okey, başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.